Hepinize merhabalar. Bugün sizlere çökertme kebabı yapacağım. Tavaya sıvı yağımı ekliyorum ve kıymayı koyup kavuruyorum. Rengi dönen kıymamın üzerine küp küp doğradığım soğanımı ilave ediyorum. Soğanı da biraz kavurup üzerine domates rendemi ekliyorum. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. Suyunu çeken kıymanın üzerine tuz, pul biber, kekik ve toz biberi ekliyorum. Altını kapatıp karıştırıyorum. Soyduğum patatesi halka halka kesiyorum. İnce ince kesmemiz çok önemli. Şimdi o patatesleri kibrit çöpü şeklinde tekrar doğruyorum.
Patatesleri bol yağda kızartıyorum.
Patates kızarırken bir kapta yoğurt ve sarımsağı çırpıyoruz. Kızaran patateslerimin üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Yoğurdun üzerine hazırladığımız kıymayı ve üstüne bir tutam maydanoz. Herkese afiyet olsun.